İyi günler. Size Google Drive hakkında bazı bilgiler vereceğim. Google Drive nasıl kullanılır, ne işe yarar, hangi alanlarda kullanılır, bu gibi çeşitli bilgileri vereceğim arkadaşlar. Öncelikle Google Drive bir bulut sistemi yazılımı. Yani bulut sistemi biz istediğimiz belgeleri istediğimiz yerde ulaşabilmek için web ortamına depoladığımız bir sistemdir. Google Drive da bize bu işi sağlıyor. Yani dosyalarımızı web ortamına yükleyip istediğimiz zaman ulaşabiliyoruz. Google Drive'a erişmek için öncelikle biz burada Google Drive simgesine tıklayalım. Google Drive'a erişmek için arkadaşlar ayrı bir Google Drive hesabı almanıza gerek yok. Eğer bir Gmail hesabınız varsa Google Drive hesabınız da var demektir. Benim burada hesabım var. Burada kullanıcı adınızı ve şifrenizi girip oturum aç dediğiniz zaman görüldüğü gibi bir Google Drive'a erişmiş oluyorsunuz. Yani bir Gmail hesabı sizin Google Drive'a erişebilmeniz için yeterli. Şimdi bu gördüğünüz ekran bizim Google Drive ekranımız. Bu gördüğünüz ekran bizim Google Drive ekranımız. Bu ekranı incelersek, kısa bir bilgi vermek gerekirse burada e, bazı menülerimiz var. Bizi şurada orta menüde, yani şu Drive'ım yazan, şu anda üstünde mouse'la gezindiğim bölüm bizim Drive'ımızda yüklü olan belgeleri göstermekte. Biz burada bizim bu Drive hesabımızda ne varsa burada listeliyor ve bunu buradan tıkladığımız zaman bu belge açılıyor. Yukarıda baktığımız zaman burada bir daha önceden hazırlanmış bir elektronik tablo var. Bunu şu anda erişmiş bulunmaktayız. Sol menüye gelirsek burada oluştur var. Oluştur'da tıkladığımız zaman klasör oluşturabiliyoruz veya doküman oluşturabiliyoruz. Sunu oluşturabiliyoruz. Yani bizim Microsoft Office yazılımlarımızın bir benzeri de e, Drive'da yüklü olmakta. Bunu Google firması iki bin altıda Daha önceden Google Docs adı verilen bir uygulama vardı. Bunu yeniden revize ederek bize internet ortamında hem bulut sisteminde çalışabilen bir ofis yazılımları haline getirdi. Burada baktığımız zaman e, internet ortamında bizim kolaylıkla bir ofis programı, ofis yazılımı veyahut da oluşturmamız mümkün. Bunları arkadaşlar ilerleyen derslerimizde detaylı olarak e, nasıl bunları ekliyoruz, nasıl çalışıyoruz bunları detaylı olarak anlatacağız. Bugün bu dersimizde bunları kısaca böyle gösterdik. Ve yanında yukarıya yükle butonu var. Burada biz Drive'ımıza bilgisayarımızdan dosyalar ve klasörler ekleyebiliyoruz. Yani ekranda görüldüğü gibi biz burada örneğin A temelleri dosyam var benim burada. Bunu göründüğü gibi Google Drive'a yükleyebiliyorum. Burada yüklen, yükleniyor arkadaşlar. Evet, yükleme tamamlandı. Biz burada kendi kişisel bilgisayarımızda yer alan bir tane belgeyi, P D F belgesini Google Drive'ımıza yükledik. Biz bu belgeyi istediğimiz yerde, istediğimiz zaman artık ulaşabiliriz. Şu anda bilgisayarımızda e, ve Google Drive'ımıza sahip olan bu belgeyi ister tablet cihazımızdan veya Google Drive uygulaması olan bir cep telefonu veya mobil cihazdan ulaşabilmemiz mümkün. İşte bize Google Drive'ın avantajları da bu. Yani ben bu, bu bilgiyi atıyorum veya Google Drive'ın bize bir başka sağladığı avantaj. Mesela ben bu belgeyi buraya Google Drive'a attım ve bilgisayarımda bir arıza oldu veya bilgisayarım bozuldu. Ama Google Drive'da bu belge olduğu için e, bu belge herhangi bir değişme, bozulma olmaz ve ben buna her zaman erişebilirim. Sol menümüze geldiğimiz zaman Drive'ıma tıkladığımızda o zaman burada yüklü olan belgeler yer alıyor demiştik. Burada yıldızlı görüyorsunuz. Bu yıldızlı bölümüne tıkladığımız zaman bizim favori belgelerimiz, yıldızlı olarak işaretlediğimiz belgeler burada yer almaktadır. Burada en son bölümü var. En son bölümünde de bizim en son çalıştığımız belgeler yer almakta. En son hangi belgeyle ne işlem yaptıysak burada e, kimin tarafından düzenlendiği ve ne zaman açtıysam, hangi saatte açtıysam burada yazıyor. Çöp kutusunda sildiğimiz belgeler var arkadaşlar. Kazayla veyahut da başka bir yollarla sildiğimiz belgeleri buradan ulaşabilmemiz mümkün. Tabi buradan da kaldırabiliyoruz belgeyi. Burada atsız çizim var. Buradan Kalı, yukarıda gördüğümüz gibi geri yükle ve kalıcı olarak sil var. Biz bunu silmek istiyorsak kalıcı olarak sile tıklıyoruz. Veyahut da geri yükleye basıp tekrardan bizim Drive'ım bölümüne yüklenmiş oluyor. Burada daha fazla diye aşağı doğru açılan bir kutumuz var. Çevrim dışıya bakalım arkadaşlar. Çevrim dışı da bizim Google Drive'ı yüklediğimiz cihaz zaten otomatik olarak kendi bilgisayarımızda senkronize halinde. Ama internet olmadığı zaman da biz bu Google Drive'ı kullanabiliriz. Şimdi ben burada iki tane dosyam var. İnternet bağlantısı gittiği zaman bunlara erişebilmemi sağlamak için ben bunları çevrim dışı olarak işaretlemişim. Yani internet bağlantım gittiği zaman ben bunları çevrim dışı klasöründe erişebilirim. Burada tüm ögeleri tıkladığımız zaman gene Drive'ın bölümünde olduğu gibi hangi ögeler varsa burada yer almaktadır arkadaşlar. Şimdi sol tarafta bilgisayarımız için bir uygulama olan bu bilgisayarım için Drive yükle bize ne gibi avantajlar sağlıyor arkadaşlar? Bu bildiğimiz bir uygulama. Ee, benim bilgisayarımda zaten bu yüklü olduğu için ben size hemen yükleme kısımlarını e, siz kendiniz de daha sonra yüklediğiniz zaman görürsünüz. Benim bilgisayar yüklü olduğu için ben size göstereyim. Biz bunu yüklediğimiz zaman aşağıda bulunan sistem tepsisine Google Drive olarak şekilde de görüldüğü gibi geldi. Şimdi burada ne yazıyor? Senkronizasyon tamamlandı. Yani dediğimiz gibi biz bu uygulamayı bilgisayara yüklediğimiz zaman otomatik olarak bilgisayarımızda senkronizasyon sağlıyor. Bunu tıkladığımız zaman bize bir menü geldi. Yukarıda görüldüğü gibi Google Drive klasörünü aç diyor. Ben buna tıkladım. Google Drive klasörümü açtım. Şimdi bu klasörde dikkat edildiği gibi bu benim bilgisayarımda, belgelerimde yer alan Google Drive, e, internette de Google Drive hesabında hangi dosyaları varsa bizim kendi bilgisayar belgelerim, kendi bilgisayarımızdaki belgelerde de yer alıyor. Biz buna bize sağladığı avantaj, örneğin masa üstünden herhangi bir tane belgeyi ben Google Drive hesabına yüklemek istiyorum. Şurada bilgisayar ağları dosyam var. Ben bunu tutup sürükledim. Google Drive hesabına attım. Şu anda arkadaşlar bu, bu klasöre attığım zaman veya bu indirdiğim Google Drive uygulamasına attığım zaman benim otomatik olarak Google şekilde görüldüğü gibi arkadaşlar benim Google Drive klasörüne attığım bilgisayar ağları ders notları dosyası bakın Drive'ımda da Yüklenmiş halde geldi. Bize sağladığı avantaj, yani biz Google Drive'ımıza bir dosya atmak istediğimizde bunu internete veyahut da google drive nokta com'a girmeden de Google hesabımızı atmadan da bilgisayarımızda bulunan Google Drive uygulamasına sürükleyip bıraktığımızda da bunu sağlıyor. Görüldüğü gibi arkadaşlar, benim kendi kişisel bilgisayarımda bulunan bir dosyayı da P D F dosyasını Google Drive hesabına attı ve ben bunu şu anda okuyabiliyorum. Google Drive'ın bize sağladığı avantajlar bu. Arkadaşlar sol alta baktığımız zaman bize on beş gigabayt bir ücretsiz alan verdiğini gösteriyor. Ee, ve şu anda ne kadar kullanıldığı ve kaç gigabayt bilgim olduğu burada yer alıyor. Biz bu şu anda bize bu verilen on beş gigabayt alan ücretsiz bir alan arkadaşlar. Ee, sol menüyü ve orta menüyü tanıttıktan sonra arkadaşlar bize sağ tarafta da bir menü var. Burada etkinlik menüsü var. Bunu kapatabiliriz. Şurada i yani information bölümü var. Buna bastığımız zaman kapatıldı. Ve ben bunu tekrardan açıyorum, etkinlik bölümünü. Peki bu etkinlik bölümü bize ne sağlıyor? Biz hangi saatlerde, hangi tarihlerde ne değişiklik yapmışız, hangi belgelerle çalışmışız veya belgelerin içine ne yapmışız, bunlar yazıyor. Mesela bu bizim başlıksız tablomuzda yorum yaptığımız yer alıyor. Veyahut da bakıyorum yorum, bu ögeleri oluşturmuşum, doküman ögelerini oluşturmuşum. Bize hangi değişiklikler yapmışız bunları, e, bize sunuyor. Bunu kapatabiliriz veya açabiliriz. Diğer, e, information'ın yanında yer alan butonlara baktığımızda bunlar görünüm türlerini belirliyor arkadaşlar. Mesela burada liste görünümü şeklinde sıra, sıralanıyor bizim belgelerimiz. Ama burada ızgara görünümünde de biz bunları, e, sıralayabiliriz. Burada görüldüğü gibi ızgara görünümünde daha detaylı bilgiler almamız mümkün veya biz buraya resimler de yükleyebildiğimizde resimleri daha büyük halde görebiliriz. Ve burada açtığımızda burada bize ayarlar hakkında bilgiler veriyor. Klavye kısa yolları, genel ayarlar, nasıl yükleme ayarları gibi şeyler gibi seçenekler sunuyor bize. Drive'ın genel bir kullanımını gördükten sonra arkadaşlar Google Drive'ın kullanım amaçlarının birkaçından da bahsedeyim. Bizim Google Drive hesabımızla bilgisayarın, kendi kişisel bilgisayarımız senkronize olduğu için Google Drive'daki yüklü olan belgeler aynı zamanda kendi bilgisayarımızda veya da diğer cihazlarımızda da yüklü olmaktadır. Biz kendi kişisel bilgisayarımızda yaptığım aynı söz konusu olan yap, belgede yaptığımız olan değişiklikler Google Drive hesabında da aynen değişikliğe uğrar. Ve Google Drive hesabı, Google Drive'da bir belge oluştururken oluşturduğumuz belgeleri biz sevdiklerimizle veya arkadaşlarımızla kolaylıkla paylaşabiliriz. Veyahut da bir belgeyi hazırlarken onların da görüşünü alabilir veya onlarla birlikte belgelerimizi oluşturabiliriz. Google Drive Google Drive genel, genel olarak kullanımı bu şekilde.